Evet. Yine ömre bedel güzellikte bir evin girişi.
Oh, kolum gitmiyor. Donum düştü.
Burası da muhteşem. Bahçesi. Yolu da böyle. Yolu da böyle. Evet. Kaktüsler gerçekten ağaç şeklinde. Böyle de yollarda su akıntısı için yer yapmışlar. Ortadaki kısım, şu kısım böyle suların akması için. Bu kadar taşın arasında bu kadar yeşillik ve bitki olması da muhteşem bir şey. Kaktüsleri görüyorsunuz. Yolu görüyorsunuz.
Hani keçi gibi zikzak zikzak inersen bir şey olmaz.
Bakın mesela bir kaktüs daha.
İcat çıkartma. Şu an çaycak bir şey. Aman ayağın takılmasın.
Ne boyutta? Kökü nerede? Aşağısı, evet. Şurada. Ağaç şeklinde. Ve oldukça büyümüş. Sevmiş burayı. Satılıkmış galiba burası. Evet, satılıkmış. Satılık. Bakalım nasıl bir yer. Hmm, güzel bir yer. Oo, çok güzel. Bahçesi çok güzel. Şöyle bakalım. Ev burada. Ev de harika tabii. Bakın minyatür. Aman aman ne kadar güzel bir yermiş. Şöyle kaldırayım. Aa, evet. Çok güzel. Bahçesi de çok güzel. Muhtemelen arkası da var. Şöyle bakalım. Ay, taştan bir girişi var. Evet. Evet, penceresi düşmüş rüzgardan. Şu penceresi. Hmm, sanıyorum şuradan görebiliriz. Evet, içerisi bu şekilde. Giriş verandası. Buradan da arka bahçesi var diye düşünüyorum. Evet, böyle de dereye bakan bir manzarası var. Yan bahçesi burası. Tesisatlar. Tamamen taş ama bakımlı bir ev. Yani diğerlerine göre çok daha sağlam gözüküyor. Verandası, yolu falan gerçekten çok güzel. Evet.
Böyle bir yoldan geçelim. Evet. Yine güzel bir yerler bulunca devam edelim. Satılık için numarayı da şöyle gösterelim.